Castrol Otomotiv Zirvesi'ni sunar.
Evet, Otomotiv Zirvesi 2023'ten herkese merhaba efendim. Programımız tekrardan başlıyor. Bugün itibariyle ilk bölümümüz ve daha sonrasında her hafta pazartesi günleri saat 13'te sizlerle sektörün temsilcilerini ağırlayacağız. Üst düzey yöneticiler bu programda olacak. A'dan Z'ye Otomotiv Zirvesi'nde A'dan Z'ye sektöre ilişkin her şeyi konuşuyoruz. Malum bir elektrikli araç furyası dünyada olduğu gibi Türkiye'de de. Markalar tabii birbiriyle yarış halinde, çeşitli dönüşümler yapılıyor, çeşitli atılımlar yapılıyor. Özellikle pazar payları, hepsini, her şeyi konuşuyoruz bu programda. Bugün de ilk program, bu vesileyle de bugün Hyundai Assan Genel Müdürü Murat Berkel'i ağırlayacağız ilk programımızda. Hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk, merhabalar.
Çok teşekkür ediyorum öncelikle geldiğiniz için ve ilk programda da eşlik ettiğiniz için. Şimdi tabii geçtiğimiz sezonda da biz Otomotiv Zirvesi'nde her programda böyle sektör liderlerini ağırlıyorduk ve elbette o zamandan bu zamana baktığımız zaman aslında gündem çok değişmiyor. Yine dinamik bir otomotiv yılı geçiyor satışlar anlamında da, sektördeki büyümeye de bakınca. Dolayısıyla önce bir rakamlarla başlamak isterim. 2023 yılbaşından bu yana nasıl geçti sizler için, nasıl görünüm?
Tabii ki sizin dediğiniz gibi aslında çok hareketli bir yıl geçiriyoruz. 2023 yılı aslında otomotiv sektörü açısından rekor satışların olacağı bir yıl olarak kayda geçecek gibi gözüküyor. İlk 8 aylık satış rakamları da aslında bunu destekliyor. İlk 8 aylık rakamlara baktığımızda 755 bin adet binek ve hafif ticari araç satıldı. Bir önceki seneyle kıyaslandığı zaman aslında %64'lük gibi çok önemli bir artış var. Ve bu trendin de bu şekilde devam edeceğini görüyoruz. Özellikle tabii bu artışın olmasının iki ana sebebi var. Bunlardan birincisi, biliyorsunuz pandemi döneminde 2021 ve 22 yıllarında üretim tarafında yaşanan duruşlardan dolayı arz talep dengesinde bir takım bozukluklar oldu ve bundan dolayı da tüketiciler alımlarını ötelemek zorunda kaldı açıkçası ve bu ötelenen talebin büyük bir kısmı da 2023 yılında satışa dönüyor. Yine aynı zamanda özellikle enflasyonist ortamda tüketiciler otomobili bir yatırım aracı olarak gördü bu dönemde, bu yıl ve bu da beklenenin üzerinde bir talep oluşturdu. İlk 8 ayda beklentilerin gerçekten çok üzerinde bir satış gerçekleşti diyebiliriz. Yılın son 4 ayında da kısmi olarak belki satışlar biraz yavaşlayabilir. Çünkü krediye ulaşmakta zaman zaman tüketiciler zorluk yaşıyor. Tabii Böyle olunca da araç fiyatlarında bu arada kur kaynaklı çok fazla artış oldu. Tüm modeller %80 ÖTV baremine geçti ve bu aşırı fiyat artışlarından dolayı da biraz tüketiciler de araç almakta bu dönemde belki imtina ediyor ama yine de bir dediğim gibi ötelenen bir talep var. Bu şekilde devam ederse yılın 1 milyon üzerinde bir satışla kapanacağını görüyoruz. Bu da tüm zamanların rekoru olacak gibi gözüküyor.
Evet, araç bulunabilirliği sıkıntısı vardı tabii dediğiniz gibi. Orada da iyileşmeler oldu nitekim, değil mi?
Evet.
Sıfır araçlarda da zannediyorum sizde de öyle. Belki hazır sizi bulmuşken bir iki cümlede ona eklemek istersiniz diye düşündüm.
Evet, aslında <clears throat> son dönemde bu araç bulunurla ilgili sıkıntı yavaş yavaş ortadan kalkmaya başladı. Özellikle biliyorsunuz pandemi döneminde çip krizi vardı ve bu üretimi ciddi anlamda etkiliyordu. Ama son dönemde bu yavaş yavaş çözülmeye başladı ve üretimler normal seviyesinde, hatta biz bu sene normal planladığımızın üretim üzerinde bir üretim yapacağız. O yüzden üretim açısından çok sıkıntı gözükmüyor.
Evet. Peki yeni trendlerden biraz bahsedelim. Her programda da değinmeye çalışıyoruz.
Evet.
Özellikle tüketiciler de merak ediyor. Zaten çok fazla takipçisi olan da bir sektör. Ne gibi yeni trendlerden bahsediyor şu anda?
Evet, aslında otomotiv sektörü büyük bir değişim içinde. Dört tane ana trend var aslında. Birincisi elektrifikasyon, ikincisi bağlanabilirlik, üçüncüsü otonom sürüş ve son olarak da araç paylaşımı diyebiliriz. Ama bugün en çok konuştuğumuz konu elektrikli araçlar. Bakıldığında 2017 yılında dünyada 1 milyon elektrikli araç satılırken geçen sene toplamda 10 milyonun üzerinde elektrikli araç satıldı. Gerçekten son 5 yıla baktığımızda 10 kat bir artış var. Küresel otomotiv firmaları bu yönde önemli adımlar atıyor. Önemli yatırımlar var. Şu anda dünyada yaklaşık 500'ten fazla elektrikli model satışta. Bakıldığında tabii bu trendin devam edeceğini öngörüyoruz. Özellikle en çok elektrikli araç satılan ülke Çin. Geçen sene 5.9 milyon elektrikli araç satıldı Çin'de. Arkasından Avrupa geliyor. Avrupa'da da elektrikli araç pazarı her geçen gün artarak devam ediyor. Amerika'da benzer. Tabii muhtemelen ülkemizi de soracaksınız. Ülkemizde de aslında iyi bir grafik var. Aslında şu anda emekleme döneminde ama elektrikli araç satışı yıl başında %1 olan oran şu anda %3'ler seviyesinde. Bu sene yaklaşık 18.600 tane elektrikli araç satıldı.
Ve bu her geçen gün artarak devam ediyor.
Şarj istasyonları da tabii artıyor.
Evet.
Dolayısıyla hızlı bir dönüşüm de var o anlamda.
Evet.
Ciddi anlamda tabii dediğiniz gibi toplam araç sayısı içerisindeki artışı da zaten görülüyor. Şimdi biraz ekosistemden bahsedelim. Şimdi dediniz ki işte otonom sürüş var, araçlar dijitalleşiyor. Birazdan ona da geleceğiz gerçi. Elektrifikasyon tabii ki çok ciddi bir dönüşümü tetikliyor ama ekosistem ona uyum sağlıyor mu? Başta da zaten herhalde zannediyorum işte altyapı çalışmaları çok herhalde konuşulacak önümüzdeki günlerde.
Evet. Aslında önümüzdeki 10-15 yılın içinde otomotiv endüstrisi mobilite ekosistemine evrilecek. Biz öyle öngörüyoruz. Peki mobilite ekosistemi nedir? Şu anda hali hazırda ulaşımımızı sağlayan, hareket halinde olan tüm araçların bizim hayatımıza katma değer sağlayan akıllı cihazlarla konuşması ve interaktif bir şekilde çalışması. Biz otomotiv endüstrisinin bu yöne, mobilite ekosistemine evrileceğini öngörüyoruz dediğim gibi. Burada da otonom ve bağlanabilir araçlar çok ön plana çıkacak. Belki bugün çok fazla konuşmuyoruz ama yakın gelecekte özellikle 2035'te kullanılacak araçların hemen hemen %40'ının otonom araç olacağını öngörüyoruz. Dolayısıyla ekosistem aslında otomotiv üreticileriyle teknoloji devleri arasındaki işbirliklerle çok farklı bir noktaya evrileceğini düşünüyoruz. Aslında burada şey çok önemli. Bugün otomobil A noktasından B noktasına gitmek için ulaşım aracı olarak kullanılıyor. Ama yakın gelecekte özellikle bu teknolojinin de gelişimiyle otomobilin üçüncü bir yaşam alanı olarak kullanılacağını düşünüyoruz. Bu da teknoloji devlerinin özellikle iştahını çok kabartıyor. Çünkü otomotiv endüstrisinin 2020'deki yaklaşık cirosu 4 trilyon dolardı. 2035'te de bunun 6 trilyon dolara çıkacağı öngörülüyor. Çok büyük bir küresel ekonomiye de büyük bir katkısı var otomotiv endüstrisinin.
Tabii.
Dolayısıyla şöyle diyebiliriz, ekosistem tamamıyla mobiliteye evriliyor ve bunu da otomotiv devleri ve küresel teknoloji şirketleri bu değişimi
Yakalamaya çalışıyor değil mi?
yakalamaya çalışıyor. Evet.
Çok büyük bir rekabet var ama ciddi anlamda değil mi?
Çok büyük bir rekabet var.
Markalar arasında da özellikle ve dönüşümler de çok hızlı oluyor gerçekten. Eskiden tabii araçlar böyle bir donanım ifade ederken şimdi bir yazılıma artık giderek dönüşüyor.
Evet.
İşte dijitalleşme tarafını böyle biraz daha geniş konuşmak istiyorum o anlamda. Neler yapılıyor mesela şu anda hani sizin hem marka adına hem küresel tarafta özellikle?
Aslında şunu söyleyebiliriz.
Bundan 10 yıl önce, 15 yıl önce cep telefonlarına baktığımızda az önce söyledim, sadece bir kişiyi aramak için konuşuyordunuz. Şimdi bu teknoloji gerçekten çok hızlı bir noktaya geldi. Otomotiv endüstrisi de 10-15 yılında bu cep telefonlarının teknolojisindeki değişimi yaşayacak. Özellikle bağlanabilirlik, dijitalleşme, otonom çok ön plana çıkıyor. İnsanlar, özellikle tüketiciler araç içinde geçirdiği zaman daha keyifli, daha konforlu ve verimli kullanmak istiyor. Bu yüzden de bu noktadaki gelişim çok önemli. Şu andaki bağlanabilirliği konuşacak olursak, örnek veriyorum, Hyundai olarak bizim BlueLink dediğimiz bir aplikasyonumuz var. Bu aplikasyonu cep telefonunuza yüklüyorsunuz ve cep telefonunuzda araca anahtarsız giriş yapabiliyorsunuz. Aracınızı çalıştırabiliyorsunuz. Aracın birçok verilerine ulaşabiliyorsunuz. Yine araç dışından aracınızın klimasını çalıştırabiliyorsunuz. Aracınızdaki bazı verileri güncelleyebiliyorsunuz. Dolayısıyla tüketiciyle araç, otomobil arasındaki iletişim artıyor. Bir nevi aslında yakın gelecekte otomobillerin akıllı cihazlar olacağını öngörüyoruz ve düşünüyoruz. Tabii otonom da burada çok önemli. Biz özellikle otonom 4 seviyesini Hyundai markası olarak deniyoruz. Ioniq 5 modelimizde. Bu arada Ioniq 5 modelimiz tam elektrikli modelimiz. Kore'de ve Las Vegas, evet, şu anda burada satışta.
Şu anda burada satışta zaten değil mi?
Kore'de ve Amerika'da, Las Vegas'ta robotaksileri test ediyoruz. Las Vegas'ta 1000'den fazla test sürüşü yaptık. Bu araçların üzerinde 30'dan fazla sensör, lidar, lazer cihazları, algılayıcılar, akıllı cihazlar var ve tamamen sürücüsüz yolda gidiyor ve tabii bunun için akıllı şehirlere de ihtiyaç var. Dolayısıyla yakın gelecekte otonom daha fazla, bağlanabilirlik daha fazla hayatımızın içinde olacak. Ve özellikle küresel otomobil firmaları ve dijital şirketler de bu yönde çalışmalarını artırarak devam edecek.
Tam da onu soracaktım. Teknolojinin özellikle yaygınlaşması için neler yapılabilir diye. Çünkü bir anlamda aslında devlet eliyle desteklenmesi gereken çok fazla unsur da var. Hani tek tek markaların tabii kendi üzerine düşen görevleri mutlaka yapıyorlardır zaten ama genel olarak sektörün ne yapması gerektiği, teknolojiyi yaygınlaştırmak adına mesela ne düşünüyorsunuz?
Yani sektör tabii bu noktada çok önemli atılımlar gerçekleşiyor, gerçekleştiriyor. Burada elektrikli araçları konuşuyoruz. Bununla ilgili pil teknolojisi çok önemli. Hyundai markası olarak biz pil teknolojisine önemli yatırımlar yapıyoruz. İşte Güney Kore'de ve Amerika'da yeni bir pil batarya fabrikaları kurduk. Yine özellikle yazılım, Ve yapay zeka tarafı çok önemli. Çünkü araç içinde, otonom araçlarda yapay zeka kullanılıyor ve ileri teknoloji ekipmanlar kullanılıyor. Bu yönde de teknoloji şirketleriyle otomotiv şirketleri işbirlikleri devam ediyor. Belki önümüzdeki dönemde ortaklıklar olacak. Dolayısıyla teknolojinin getirdiği tüm imkanları araç üzerinde kullanılarak en üst seviyeye çıkarmak için tüm aslında ekosistem çalışıyor ve bu teknoloji gerçekten de çok hızlı ilerliyor.
Evet. Özellikle tabii elektrikli araçların çıkış noktası hep işte doğayı koruyalım, karbon salınımını engelleyelim diye tabii tabiri caizse o reklamlarla çok fazla tabii anılıyor.
Evet. Evet.
Şimdi tabii karayolu taşımacılığı karbon salınımına en büyük katkı veren unsurlardan biri. Dolayısıyla bu dönüşüm zaten kaçınılmaz. Bir yandan elbette o enerjinin nereden sağlandığı da tartışılıyor. Orası ayrı bir konu ama sonuçta şu anda bu pazarda sürdürülebilirlik kavramı. Önümüzdeki dönemde mesela ne sağlayacak çevre adına tüm bu dönüşümler?
Evet, sürdürülebilirlik aslında çok önemli. Biliyorsunuz Paris İklim Anlaşması'na 192 ülke imza attı. Buradaki amaç 2050 yılına kadar karbon nötr olmak ve bu noktada da özellikle insanlara, şirketlere ve ülkelere çok büyük sorumluluklar düşüyor. Otomotiv sektörü de burada aslında büyük bir değişimi başlattı. Karbon salınımını azaltmak için elektrikli araçların üretimine ağırlık verildi. Ancak bu yeterli mi? Değil. Bu noktada özellikle üretim tarafında da bir takım önlemler alınması gerekiyor. Hyundai markası olarak bizim hedefimiz de 2045 yılında karbon nötr olmak tüm unsurlarımızda, üretim hatlarında. Dolayısıyla bugün bununla ilgili önemli çalışmalar var. Bütün fabrikalarımızda 2045'e kadar yenilenebilir enerji kullanmak istiyoruz ve özellikle bunun ilk adımında Çek fabrikamızda gerçekleştireceğiz. Yine ürettiğimiz ürünlerde geri dönüşüm malzemeleri kullanmaya çalışıyoruz ki Ioniq 5 modelimizde bunu yaptık. Özellikle birçok aksamında geri dönüştürülmüş malzemeler kullanıldı. Tabii işte otonom araçlar diliyoruz. Yani bu değişim aslında hem insan hayatını kolaylaştıracak bir takım mobilite çözümler sağlayacak ki biz Hyundai markası olarak bunun için çalışıyoruz. Hem bu değişim özellikle iklim değişikliği, özellikle üretim tarafında ki üreticilerin daha bilinçli olmasını sağlayacak. İşte dediğim gibi yenilenebilir enerji kullanılacak. Özellikle biz değişik ve önemli elektrikli tarafında yeni platformlar geliştiriyoruz. Bu platformlar üzerinde birden fazla motor, birden fazla model üretebiliyorsunuz. Bu üretim verimliliği artırıyor. Aynı zamanda enerji kullanımını azaltıyor.
Bunun gibi birçok faydaları beraberinde getirecek. Yani iklim değişikliğindeki bu ki verilen taahhütleri yerine getirilmesi için sadece elektrikli araç, otomobil satmak değil, hem üretim tarafında hem ürettiğiniz ürünlerde daha sürdürülebilir ve daha çevreci olmak gerekiyor.
Tabii. Evet, tam da ona dikkat çekmeye çalışıyordum. Çok teşekkür ediyorum bahsettiğiniz için. Çünkü aracı üretirken hangi enerji kaynakları kullanılıyor, o zaten dediğiniz gibi çok önemli ki siz zaten dönüşümü başlatmışsınız globalde de.
Çok önemli.
Bir yandan da tabii o aracın sağlamış olduğu elektrik nereden geliyor, o da çok kıymetli.
Evet.
Dolayısıyla hep böyle bunları tabii düşünmek gerekiyor. Önümüzdeki dönemde mesela Türkiye'ye baktığınız zaman elektrikli araç pazarı için ya da bu dönüşüm için mesela Türkiye bu işin neresinde? Yani biraz geride mi kalıyoruz diye düşünüldüğü zaman hani rakamlar ne anlatıyor?
Bence bugünkü baktığımız noktada belki geride demeyelim de daha başlangıç noktasında diyebiliriz. Ama ben çok hızlı, eksponansiyel bir artış olacağını düşünüyorum 2030'a kadar. Yapılan araştırmalarda da Türkiye'de elektrikli araç satışının %35'ler seviyesine ulaşacağı öngörülüyor 2030.
Toplam araçların, değil mi?
Evet, içinde bu 2030 yılında.
Hı hı.
Dolayısıyla şimdi baktığımızda da biliyorsunuz ilk üretilen yerli araç elektrikli araçtı ve onun beraberinde de altyapı ile ilgili ciddi çalışmalar var. Batarya yatırımları var. Yine aynı şekilde elektrikli şarj istasyonları ile ilgili önemli yatırımlar var. Bugün 3790 tane elektrikli şarj istasyonu var. Şu anda Türkiye'de gezinen, yolda olan 35 bin tane elektrikli araç var. Bakıldığında araç başına düşen istasyon sayısı gerçekten çok yüksek. Yani biz Avrupa'da zannedersem ikinci sıradayız bu noktada. Aslında bu da bizim elektrikli araç konusunda ne kadar iştahlı olduğumuzu gösteriyor ve markaların bu yönde ne kadar iştahlı olduğunu gösteriyor. Bizim taraftan bakıldığı zaman Hyundai olarak şu anda Ioniq 5 elektrikli modelimizin satışını yapıyoruz. Yine Kona elektrikli aracımızın satışını yapıyorduk. Şimdi Ioniq 6 modelimiz tam elektrikli aracımızın satışına başlayacağız. Aslında yavaş yavaş markalar da elektrikli araç modellerini fazlalaştıkça Türkiye'deki hem altyapı hem bu noktadaki yatırımlar, diğer yatırımlar da artarak devam edecektir diye düşünüyorum. Biz de sonuçta buna uyumlanacağız.
Tabii. Genel olarak zaten batarya sürelerinin uzayacak olması, değil mi?
Evet.
Hem batarya istasyonlarının dediğiniz gibi bu anlamda Türkiye'de aslında rakamsal olarak fena bir yerde de değil. Hem de bizim tabii TOGG'umuz, yani neticede yerli araç üretimiyle birlikte de elektrikli olması vesilesiyle altyapı yatırımlarıyla birlikte tabii çok hızlı pazar genişleyecek. Şimdi çok fazla tabii elektrikli araç var. Belki bizi izleyenler de böyle anlayabilmesi için isterseniz üzerinden geçelim. Yani Ne gibi mesela avantajlar sağlıyor? Örneğin sizin demin bahsettiğiniz modeller mesela. Ne gibi avantajları var tüketiciler için?
Bugün bakıldığı zaman birinci avantajı tabii içten yanmalı motorlara kıyasla daha fazla, daha ekonomik, dolayısıyla daha çevreci, daha sessiz. Kullanım açısından elektrikli araçlar bakıldığında daha yüksek teknolojiye sahip. Özellikle bizim
Yani aracın içindeki yazılımlarda da bir artık çok fazla unsur görüyoruz değil mi?
değişiklik var, evet. Şunu örnek verebilirim işte bu ayın sonunda Ioniq 6 modelimizin, tam elektrikli modelimizin lansmanını, tanıtımını yapacağız. Havadan güncelleme mevcut olacak bu araçta. Dolayısıyla araç içinde birçok yazılımları, birçok kullanılan aplikasyonları havadan over the air deniyor. Güncelleme yaparak aracınızın aynı cep telefonlarında olduğu gibi birçok aplikasyonu da yenilemiş olacaksınız. Hatta belki servise gitmeye bir ihtiyacınız bile olmayacak birçok noktada.
Birçok şeyi de belki kendiliğinden söyleyecektir. Hani aracın şurasında şu var, şu kolu çekin, düzeltin diye.
Evet. Evet.
Bu anlamda hem iyi hem kötü tabii öyle duyulunca ama farklı unsurların gelişmesine sebep olacak herhalde.
Evet. Evet.
Hep diyoruz ya işte dünyada teknolojiler gelişiyor, bazı işler kadük hale geliyor ama yeni iş kolları da doğmaya ve yaratılmaya işte başlandı.
Evet.
Dolayısıyla burada bir mobilitenin artışı yine çok konuşuluyor.
Evet.
Bizdeki hem nüfus etkisini de düşününce bu konu hakkında mesela ne söyleyebiliriz?
Evet. Ya az önce de bahsettim aslında otomotiv endüstrisi mobilite ekosistemine dönüşecek. Yani bütün hayatımızın içinde ulaşımımızı sağlayan araçların yine bizim hayatımıza katma değer sağlayan akıllı cihazlarla konuşması ve interaktif bir şekilde çalışması. Artık Z kuşağı özellikle sahiplenmekten ziyade paylaşım yapmayı daha çok seviyor. Dolayısıyla bugün bakıldığında bu mobilitede ne olacak? Bugün evinizden çıkıp bir aracı kiralayacaksınız ve o araçla belki karşı tarafa geçeceksiniz. Toplantınızı yapıp ondan sonra bir skutura bineceksiniz ve bir skuterla dan başka bir mobilite cihazına aktarılacaksınız ve bunlar hep birbirleriyle bağlantılı olacak ve hem zamandan tasarruf hem enerjiden tasarruf hem birçok noktada insanların aslında hayatını kolaylaştıracak. Biz de Hyundai markası olarak aslında şunu söylüyoruz. Artık klasik bir otomobil üreticisi olmak istemiyoruz. İnsanların hayatını kolaylaştıracak mobilite çözümler sunmak istiyoruz ve bunu yaparken de çevreye duyarlı ve sürdürülebilirliğe katkı vermek istiyoruz. Burada bir örnek vermek istiyorum.
Tabii.
Hep mobilitede konuşurken hep otonom araçları konuşuyoruz ama Hyundai bundan yaklaşık 2 yıl önce, 3 yıl önce Boston Dynamics'in %95'lik büyük bir hissesini satın aldı. Ve robotik ekipmanlara ve robotlara önemli yatırım yapıyor ve bu robotlar da yakın zaman içinde hayatımızın içinde olacak. Aslında bunlar da bir bakıldığında bir mobilite aracı. Bu yönde de çalışmalarımıza hız kesmeden devam ediyoruz. Aslında mobilite bakıldığında çok geniş bir kavram ama biz şu anda sadece ufak bir parçasını yaşıyoruz. Ben 2035 yılında hayatımızın çok daha farklı olacağını düşünüyorum.
Ben arabanın içinde oturup hem seyahat ederken kitabımı okuyayım, değil mi? Bunları istiyorum mesela.
Evet, evet, evet.
Araba kullanmak yerine ne kadar büyük bir zaman tasarrufu sağlayacak belki de.
Evet, evet. Kesinlikle.
Değil mi? Bunun dışında tabii pek çok etken olacak. Orası tabii ayrı bir konu ama şirketlerin de özellikle hani son belki bir cümlede ona eklersiniz. Strateji olarak da burada elektrifikasyon yine ön planda olacak gibi gözüküyor.
Elektrifikasyon her zaman ön planda olacak ama beraberinde otonom ve bağlantılı araçlarda dediğim gibi yakın gelecekte daha fazla konuşacağız.
Tabii.
Tabii her şey insanlar için, sürdürülebilir bir dünya için de her zaman daha çevreci olmamız gerekiyor. Onun da altını bir kere daha çizmek lazım.
Kesinlikle her şey insan için ama tabii bu dönüşümleri de biz de sık sık aktaracağız elbette.
Evet.
Sizler de geldiğiniz sürece çok teşekkür ediyorum geldiğiniz için tekrardan.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Ve Murat Berkel'i ağırladık efendim ilk bölümümüzde. Hyundai Assan Genel Müdürü bizlerleydi. Böylelikle Otomotiv Zirvesi 2023'ü başlatmış olduk. Artık her pazartesi bekliyoruz diyelim. Saat 13'te beraber olacağız. Hoşçakalın.
Castrol, Otomotiv Zirvesi'ni sundu.